Üstadım, aynı problem, yani bu tutuş teknikleriyle alakalı bende de var ve birçok gözlemlediğim arkadaşımda da var. Bize verebileceğin altın bilgi nedir? Onu bize paylaşabilir misin?
Evet kardeşim, duruşla ilgili paylaştım, tutuşla ilgili de paylaşıyorum. Şimdi asıl zaten bence anlatılması gereken bu. Neden? Her insanın bir forbild'i var. Yani forbild derken örnek alması gereken bir yer var. İnsan bir yere kadar geldi, örnek alarak birisine gelebilir. Mesela diyebilirsin, ben Semih Saygıner'e örnek alıyorum. Ama Semih Saygıner şahsına münhasır bir insan. Yani o Semih Saygıner. Onun vücudu, onun vuruş tekniği, onun duruşu, onun mimikleri, onun yaşantısı hepsi bir ıstakanın içinde paylaşıp birikiyor. Diyorum ki Allah Allah, Tran bir tutuyor, ıstaka köprüsü burada 30 santim. Zanetti'ye bakıyorum, böyle tutuyor. Jeremy buraya bakıyorum, böyle tutuyor. Morales'e bakıyorum, böyle tutuyor. Ya ama bakıyorum adamlara, adamlar 1.700 genel oynuyor. O zaman dedim bu ne ya? Bu ne? Ben size söyleyeyim mi? Bu da nokta atışıdır ha. Başka bir yerde bulamazsınız. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Hepsinin ayrı bir notası var. Hepsinin ayrı bir vuruş pozisyonu var. Hepsinin ayrı bir vuruş tekniği var. O zaman usta ne yapacağız? Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Kendinize lütfen belli bir seviyeye gelene kadar forbild, yani örnek birisi bulun. Ama ne diyeyim ben örnek seviye? 1.200'e kadar, 1.200'e kadar gelebilirsiniz. 1.200'e geldikten sonra artık diyorsunuz ki ben böyleyim, ben böyle dediğim yerde ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Artık bu ıstakayı aynı bir flüt gibi kullanmanız lazım. Çünkü öyle vuruş yerlerde istisnasız söylüyorum, bu ıstakanın yerleri değişiyor. Bir hafta önce Morales'le oynadık. Morales'e bakıyorum, ıstakayı tam şuradan tutuyor. Şöyle tutuyor ıstakayı. Adamın geneli 1.666, 1.700. Ne olacak? Ne yapacağız biz bunu? Özet olarak senin sorunda olan bir bilardoculara ve benim söyleyebileceğim tek şey, bu ıstakanın şu illahi de şuradan tutmam gerekir demeniz fıtrata aykırı. Yani sizin varoluşunuza aykırı bir şey. Ne yapmanız gerekiyor? Sınırlarınızı serbest bırakın. Doğru vuruş, doğru duruş, tutuşa geçeceğim ileride. Ama ilk önce anlamanız gereken ıstakayı anatominiz neye müsaade ediyorsa o şekilde serbest bırakın gitsin. İnanın bakın böyle olacak.
Disiplin, istikamet, kararlılık, sabırla bilardonuzu en üst düzeye taşımak adına benimle çılgın bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.